This lawyer runs his business for him in Istanbul.
Thomas'ın buradaki işlerini yürüten bir avukatı varmış. Onu bulmuş.
Ceza avukatı Başar Güngören.
Fazla gerginsin Thomas, sakin olsa da halleder.
O yapamazsa ben yapacağım. Goran ölmeden bu şehirden gitmeyeceğim.
Neyse, asıl benim sana başka bir teklifim var.
Ne?
Dedim ya fazla gerginsin. Akşam bir ortam ayarlayalım sana. Karılar, kızlar. Keyfin yerine gelsin biraz.
İyi fikir.
Hoş geldiniz kızlar, buyurun.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Buyurun.
Başar, oğlum nereden buldun bunları?
Hepsi de birbirinden güzelmiş.
Hanımlar, gecemizi şenlendirdiniz.
Ay dur ya, daha ne yaptık?
Onu da yaparız güzelim. Rahat olun kızlar.
Vallahi her şeyi hazırlamışsınız. Çok güzel görünüyor.
Sizin için güzelim.
Bugün bayağı eğleneceğiz desenize.
E ufaktan başlayalım o zaman, değil mi?
Tamam Aylin, kontrol ettik, devam et.
Gizli kameralarda, mikrofonlarda sorun yok.
Her şey tamam. Thomas da gelince bu işi bitiririz.
Her şey yolunda giderse ülkeye sokulan uyuşturucuya el koyup Thomas'ı da Hollanda'ya iade ederiz.
Sonra sıra gelir Sadullah ve avanelerine.
Evet.
Yani.
Kızlar.
Başar konuşuyor, Başar.
Bu gece çok ama çok özel bir misafirim var.
Kim acaba?
Yurt dışından. Önemli bir adam. Bugün o adamı eğlendirin, siz de büyük kazanın.
Onun için düzenlendi bu gece.
Bak merak ettim şimdi.
Önce beni merak etsen güzelim.
Sen yeni mi başladın bu işe?
Ne önemi var canım?
Yok, böylesi bir güzelliği daha önce hiç görmedim. Çok çıtır bir duruşun var.
<laughs> Salak şey.
Şerefe.
Çok güzelsin güzelim.
<laughs> Değil mi?
Evet, evet.
<laughs> Evet. Ne oluyor siz, ne alaka?
Ee, efendim, bunlar otelin özel ikramları.
Şimdi kontrolümüz altına girdiler.
Sahnemiz hazır. Az solist gelince başlıyoruz.
Niye gelmedi hala bu adam?
Şimdiye gelmesi lazımdı.
Beşer'e bak.
Ha, şimdi elimize düştü.
Hüsnü, ekran görüntüsünü al. Fotoğrafı aldık çocuklar, devam.
Canım sakin. Biraz yavaş gidelim.
Sen biraz utangaçsın galiba. Oğlum yavaş, ne yapıyorsun lan?
Çok özür dilerim efendim.
Güzelim gel bakayım biraz yamacıma.
Hemen başlamayalım canım. Daha bunun gecesi var.
O zaman ufak bir tadımlık ver bakayım.
Efendim Çok özür diliyorum.
Ne oluyor ya?
Tazeleyeyim.
Ha olur, tazele.
Afiyet olsun efendim.
Sağ ol.
Thomas gelmeden birini dövmezsek iyidir.
Al benden de o kadar kardeşim. Efendim, bir isteğiniz, arzunuz var mı?
Yok kardeşim, yok. Sağ ol.
Ama bakın çok güzel spesiyallerimiz var. Yaptırabilirim hemen, olur mu?
Yok dedim ya kardeşim ya. Canımız çekerse isteriz.
Rahat bırak adamı sen de.
Ha öyle mi? Pardon. Pardon, bu arada çok yakışmışsınız. Pardon.
Allah Allah.
Ee, bu gizemli misafir nerede?
Doğru ya. Geç kaldı, ben bir arayayım bakayım. Alo? Sir Thomas, where are you?
Ben gelmeyeceğim Başar.
Sensiz olmaz Thomas. Hemen geliyorsun buraya.
Kafamı meşgul eden bir sıkıntım var. Tadım yok.
Tadı burada bulacaksın, merak etme.
Israr yok Başar. Gelmeyeceğim. Sen eğlen.
Gelmiyor galiba.
Tadı yokmuş.
Ee, o zaman gelen giden olmadığına göre...
Herkes işine baksın beyler. Hadi bakalım.
Beyler, biz işimize, siz işinize. Anlarsınız ya.
Hemen.
Ulan şansımıza tüküreyim.
Kızları kurtarmamız lazım.
Çocuklar, operasyon iptal. Kaçış planı devrede, hadi.
Dur şunu yakalım. Gel. Alarm tamam.
Hadi be oğlum. Yarın toplarsınız, boş verin.
Efendim, burası kral dairesi olduğu için bu şekilde bırakamayız.
Nereye geçelim? Nereye istersin? Odamıza geçelim mi?
Bakarız ya.
Ne? Alarm, alarm, alarm çalıyor.
Buyurun. Alarm çalıyor ya.
Sakin ol. Tamam. Nereden çalışıyorsunuz?
Buyurun, buyurun.
Buyurun, böyle, buyurun. Buyurun. Böyle.
Aşağısınızı.
Buyurun. Buyurun. Dışarı, dışarı.
Olacak şey değil ya.
Bu taraftan.
Bu taraftan, bu taraftan. Buradan, buradan.
Gel gel gel, biz başka bir yere geçelim.
Hadi hadi.
Sen de az değil misin ha? Nereye gidiyoruz?
Emniyete gidiyoruz Başar Efendi.
Ne oluyor lan? Polis misiniz lan siz?
Ne sandın salak herif? Göz altındasın, yürü.
Arkadaşlar, Rıza Baba'yı duydunuz. Başar'a gözaltı yaptığımız raporlara geçmeyecek.
Fuhuş baskını olarak geçecek değil mi?
Aynen, evet.
Emniyetteki köstebeği bulabilsek rahatlayacağız da.
Sırf onun yüzünden başarı yakaladığımızı unutmak zorundayız.
Yani onun da az bir işi kaldı. Yakında çözeriz.
Rıza babalar nerede?
Yeni mekandalar.
Siz ne yaptınız sanıyorsunuz? Neresi burası? Nasıl tutabiliyorsunuz beni burada? Sokak serserisi miyim? Avukatım ben, avukat!
Şşş, sakin ol Başar. Biliyoruz, avukatsın.
Hem de kötü alışkanlıkları olan bir avukatsın. Göster.
Bunları yasa dışı şekilde elde ettiniz. Hiçbir şekilde delil olarak işinize yaramaz.
Emin misin?
Barodan falan görseler başın ağrımaz mı yani? Mesleğin elinden gitmez mi? He Başar?
Yani şu Thomas'la bağlantılarını da koysak önlerine mesela.
Allah kahretsin.
Özetle Başar, senin avukat olman beni hiç ilgilendirmez. Çünkü sen mesleğinin yüz karası bir adamsın. Bu yüzden de bana istediğimi vereceksin.
Ne istiyorsunuz?
Sadullah Çetin, yani Sado. Onun adamı Bedri. Patronun Thomas. Bağlantıları ne biliyorsan.
Beni yaşatmazlar.
Bak bakayım bak. Neredesin? Kim biliyor burada olduğunu? Seni şimdi yok etsem kim duyar he? Kim?
Yani aslında sen zaten <laughs> yaşamıyorsun.
Başar, bugün gördüğün her şeyi unutacaksın. Bu ilk kural. Bunda tamam mıyız?
Aha.
İyi. Gelelim diğer kurallara. Usta.
Dönüp dolaşıp iki şey düşüneceksin. Birincisi, ben bu polislere nasıl yardım ederim? İkincisi de eğer Thomas'ı saklarsam bu polisler bana ne yapar? Düşün, taşın, kararını ver.
Ben elbette sizin yanınızdayım müdürüm. Siz ne derseniz o.
Mafyacılık oynamayacaksın yani bir daha. Önüne kaç para koysalar da kitaptan şaşmayacaksın.
Bir kere yoldan saptım, aldım dersimi. Yemin ederim amirim. Kendimi aklamak için ne isterseniz yaparım. İkiniz de şahitsiniz.
Pekala. Şimdilik inanıyoruz.
İnşallah yüzümüzü kara çıkartmayacaksın Başar. Şimdi Başar. Şimdi. Şu siyah olan kendi telefonun. Bu da bizimle irtibat kuracağın beyaz telefon. İkisinin de sinyalini takip edeceğiz. Yani haberimiz olmadan tuvalete bile gidemeyeceksin.
Ve en önemlisi akıllı olacaksın Başar.
Thomas. Dostum nasılsın?
Cut the bullshit and listen to me. Neredesin sen? Sabahtan beri yoksun.
Ya sorma. Gece hızlıydı, karılar çok iyiydi, kaçırdın.
Telefonu niye açmadın?
Abi duymamışım galiba ya.
Sen dalga mı geçiyorsun? Ben hizmet istedim mi yedi yirmi dört isterim. Anladın mı?
Haklısın Thomas. Sen ne desen haklısın. Sen beni affet, söz veriyorum telafi edeceğim ayıbımı.
Akşama hazır ol. İşimiz çok. Sonra benden haber bekle.
Peki Thomas, sağ ol.